Eti basın mensuplarına iftar yemeği programı düzenledi. Eskişehirli basın mensupları iftar yemeğinde bir araya geldi. Şirketin İcra Kurulu Başkanı Hakan Polatoğlu konuklarına Eskişehir'le bütünleşmiş bir şirket izlerken markayı dünyaya taşıdıklarını vurguladı.
60 yıldır Eskişehir'in önemli ticari hayatında, sosyal hayatında yer almış şirketlerinden birisi. Biliyorsunuz çok büyük oranda bütün yatırımlarımızı Eskişehir'de yapmış vaziyetteyiz. Eskişehir'le bütünleşmiş bir şirketiz. Ve buranın esnafının ortaya koyduğu, iş adamlarının ortaya koyduğu değerleri, insanların ortaya koyduğu değerleri sadece Türkiye'de değil, dünyanın bütün her tarafına ulaştırıp neticede Eskişehir'in önemli bir katma değer yaratmasına imkan tanıyan bir firmayız. 60 yıl önce rahmetli Firuz Bey'in hayır dualarıyla kurduğu bir şirketiz biliyorsunuz.
Kanal 26 mikrofonlarına da konuşan İcra Kurulu Başkanı Hakan Polatoğlu, amacımız bir araya gelmekti dedi.
Efendim bugün iftarda buluştuk. Eskişehir'in dünya markası etiyle birlikte biz gazeteciler olarak bugünle ilgili sizin düşüncelerinizi almak isteriz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle tabii herkesin şimdiden bayramını kutlamak isterim bu mesajla. Valla Eskişehir yerel basınımızla bir araya gelmek, bu güzel vesileyle birbirimizi tekrardan görmek bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. Bunu inşallah her sene tekrarlayarak bundan sonra basınımızla beraber böyle güzel bir etkinlikte bir araya geliriz.